Filistinliler kimdir? Filistin halkının, binlerce yıldır Filistin topraklarında varlık gösteren halkların ve medeniyetlerin devamı olduğunu söyleyen Elcabe'ye göre bugünkü Filistinliler, Kenanlıların, Yebusilerin, Aramilerin ve Filistilerin torunlarıdır. Dilleri antik zamanda Kenan dilidir, İsraillilerin diliyle aynıdır. Abbasiler ve Fatımiler zamanında Filistinliler İslamlaştı. İslam, dokuzuncu yüzyılda Filistin'de, yerli halkın Arap kimliğine alışması ve Arapçanın resmi dil olmasıyla çoğunluk dini haline geldi. İsrailliler ile Filistinliler akraba mı? Bu iki topluluk aynı babadan farklı annelerden gelen soyları ile üvey kardeş olan iki devlettir. Hazreti İbrahim'in, cariyesi Hacer'den olan, büyük oğlu Hazreti İsmail Arapların atasıdır. Eşi Sare'den olan küçük oğlu Hazreti İshak ise İsrailoğullarının atasıdır. Yahudiler Filistinlilerin akrabası olduğuna dair diğer kanıt. Diğer bulgular, Y kromozomu ölçüt olarak alındığında, dünyadaki Yahudi topluluklarının İsrailli Araplar ve Filistinliler ile de yakın akraba olduklarını göstermektedir. İsrailoğulları Arap mı? Hazreti İbrahim, hem Kureyş boyu Araplarının hem de İsrailoğullarının atasıdır. Araplarla İsrailoğulları, Yahudiler, köken itibariyle kardeştirler. Yahudilik ne zaman ortaya çıkmıştır? Yahudi ismi Yakup peygamberin on iki oğlundan biri ve İsrail'in on iki oymağından biri olan, Yahuda, isminden gelmektedir. Yahudiliğin tarihi Hazreti İbrahim'le başlar. Yahudilerin büyük atası olan Hazreti İbrahim, Tevrat'ın ifadesine göre Keldanilerin Ur şehrinde dünyaya gelmiştir. İsrail'in temelleri bin dokuz yüz on dokuz Paris Konferansı'nda atıldı. Filistin'de bir İsrail devletinin kuruluşuna bu konferansta Mekke Emiri Hüseyin'in oğlu Kral Faysal da imza koydu. İmza koyarken yanında yakın dostu olarak ünlü İngiliz casusu Arabistanlı Lawrence de vardı. bin sekiz yüz doksan senesinde Yafa ve Hayfa kasabalarında Baron Hirsch'in adamları Monsieur Henger ve Mayerzelyan aracılığı ile Yahudiler için toprak satın alınmış, Rus tebaası yüz kırk aile Hayfa havalisine yerleştirilmişti. Rothschildler bin sekiz yüz seksen ikiden itibaren başkalarının adına Filistin'e toprak satın almaya başladı. Bütün devletlere borç verdiği için, milletler arası bir güce sahip Rothschildler, mülteci Rus Yahudilerinin bu topraklara yerleşmesine izin verilmesini istedi. Aynı sene ilk Yahudi kolonisi Yafa'da kuruldu.
bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde Filistin'deki mümbit arazinin yirmide biri Rothschild'lere aitti. Yahudiler bin dokuz yüz sekiz ila bin dokuz yüz on dört arasında elli bin dönüm arazi satın alıp on tane koloni kurdular. bin dokuz yüz on üçte de Hazine-i Hassa arazilerini Rothschild'ler satın aldı. Sultan Abdülaziz bin sekiz yüz altmış yedide yabancılara toprak satışı yasası çıkarmıştı. Yahudiler de bu yasadan faydalanarak Filistin'de topraklar satın alıp çiftlikler kurmaya başlamıştı. Abdülhamit döneminde getirilen yirmi bin Rus Yahudi, İsrail topraklarında bugün yaşayan Yahudilerin temelini oluşturmaktadır. İsrail ne zaman kuruldu? İsrail Devleti, iki bin yıldır kurulan ilk Yahudi devletiydi. Tel Aviv'de on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde saat on altıda ilan edildi. Son İngiltere birliklerinin bölgeyi terk ettiği ertesi gün yürürlüğe girdi. Filistinliler de bu İsrail devletine karşı bu toprakların kendilerinin olduğunu savunarak, bir direniş örgütü kurdular. İlk zamanlar İsrail'in yarısından fazlasının kendilerine ait olduğunu savunsalar da daha sonra İsrail'in önerdiği bölgeyi kabul ederek ateşkes sağlanmıştır.